MIATK 2024 ikinci çeyrek hasılatı 385 milyon Türk lirası ile 2023 ikinci çeyreğine göre %20 daha az gerçekleşmiştir. Bununla birlikte 2024'ün ilk çeyreğindeki 945 milyon TL'lik hasılat sayesinde ilk 6 aylık toplam hasılat 1.3 milyar TL'ye ulaşarak geçen yılın ilk yarısındaki toplam 810 milyonluk hasılata göre %64 daha yüksektir. Bu hasılat artışı yarı yıl kümüle karının da geçen yıla kıyasla %257 daha yüksek olmasını sağlamıştır. Şirketin satış ve karlılık anlamında durumu olumludur ve net kar marjı da oldukça yüksek bir değer olan %52 seviyesinde olup sektör ortalamalarının üzerindedir. Şirketin güncel FK seviyesinin sektörel değerlerin altında konumlanması fiyat açısından olumludur. Ayrıca şirketin net borcu da bulunmamaktadır. Nakit akışları dengeli görünümdedir ve işletme faaliyetlerinden pozitif nakit yaratabilmektedir. Yılbaşına göre kasasındaki nakit miktarının da arttığı görülmektedir. Bununla birlikte stok tutma süresi artmış ve tahsilat süresi 96 gün gibi ciddi bir sürede uzamıştır. Tahsilat sürelerinin uzaması gelecekte nakit akış problemleri yaşama riski barındırmaktadır. MIA Teknoloji'nin genel F-Ray skoru 5 üzerinden 3.5 olarak hesaplanmıştır ve şirket ortalamanın üzeri bir bilanço performansı sergilemiştir.